Kasımpaşa toplu oyun. Karagümrük 10 numarayı öne atıp 4-4-2 baskı yapıyor. Rakip 6'yı forvetlerin kaymalarıyla tutup geride +1 kalıyorlar. Kasımpaşa forvete uzun vurup kanatları daraltarak ikinci topu almaya çalışıyor. Beki ileri itip İrfan'ı geri çektiler ve rakip takipleri yaparken İrfan terse diagonal vurunca rakip 8 takibi aksattı ve Kerem Demirbay içte top alıp stoperi çekerek Cenk'i arkaya koşturdu. Ancak pas şiddetliydi. Beki geri çekip 8'i kenara açarak tek pasla kanadı içe kat ettirmeye çalıştılar. Karagümrük toplu oyun. Paşa, Oanes ve İrfan'ı dönüşümlü kullanıyor ve her halükarda sağ içi stopere çıkartarak önde birebir baskı yapıyor. Karagümrük Serginho'yu geri çekip forveti arkaya koşturdu ancak Aruş hızlıca geri dönüp alan vermedi. Paşa 4-1-4-1 karşılıyor ve kanatların dar kalmasıyla 8'lerle baskı yapıyorlar. Kanadın içe girip beki çizgiye koşturmasıyla top taşıdılar ve rakip kanat takip edince tekrar merkeze döndüler. Ancak Paşa takipleri başarıyla yapıp topu kaptı. 6'yı stoperleştirip bekleri ileri atarak rakip kanatları ittiler. 8'lerle baskı yapan rakibe karşı merkezde alan açmış oldular. Bu sayede stoper top taşıyarak faul kazandırdı. Bu alandan forvetin bağlantısıyla kanadı içe koşturmaya çalıştılar. Ancak rakip stoper forvete yakın kalıp pası kesti ve Paşa top taşıyıp Oanes'in çevirdiği topla Kerem ile golü buldu. Karagümrük bu şekilde Larsson'un içten top almasıyla şut fırsatı buldu. Paşa kanatların merkeze dar kalıp rakibi kenara yönlendirmesiyle savunsa ve top kenara oynandığı zaman kayma yapsa daha güvenilir bir şekilde savunma yapabilir. Kasımpaşa kanatları merkezden ayrılıp takiple geri geldiği için Larsson Traore'nin de derinlik koşusuyla içe kat etti ve Mladenovic'i asist bölgesine sarkıtıp golü buldular.